Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> konuşamadım. Sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de konuşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ne zamandır video gelmiyor. Bunun sebebi Bandicam gibi oyun çekme programlarımın olmaması arkadaşlar. Bandicam bir süreliğine silindi. Ben de bilgisayarda Bandicam'ı aradım. Bir türlü bulamadım. Sonra yani Action yükledim arkadaşlar. Aç Action yani. Action. O da bir süre oldu. Sonradan bozuldu arkadaşlar. Paralı filan demeye başladı. Bu yani satın al filan diyordu arkadaşlar. Ben de yine Bandicam yükledim. Bandicam bu sefer açılmaya başladı. Neyse arkadaşlar, bundan sonra videomu Bandicam'dan çekeceğim. Merak etmeyin, videolarım gelecek. Arkadaşlar Zula gelecek arkadaşlar. İsterseniz Minecraft gelecek arkadaşlar. Daha bir sürü şey gelecek arkadaşlar. Slither.io bilmem bir sürü oyun gelecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bay bay, görüşürüz.